Üniversitemiz programından herkese merhaba. Bu bölümümüzde İstanbul Üniversitesi'nin Eczacılık Fakültesindeyiz. Gelin hep beraber ve fakülteyi yakından tanıyalım. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 1962 yılında İstanbul Üniversitesi bünyesinde kurulmuştur. Türkiye'nin ilk eczacılık yüksekokulu olma özelliği taşıyan bu fakülte, yıllardır süren köklü geleneğiyle öğrencilerine eğitim vermektedir.
Küçüklüğümden beri ilaçları merak etmişimdir. Lisede de kimyayı çok seviyordum. Bu alanda iyi bir kariyer yapabileceğimi düşündüm ve bu bölümü tercih ettim.
Açıkçası benim aklımda birkaç tane bölüm vardı. Çünkü babam mühendis olduğu için aklımın hep bir köşesinde mühendislik vardı ama sağlık bölümünü ben kendim hep daha fazla istiyordum, daha fazla düşünüyordum. Ama eczacılık açısından çok fazla bir araştırma yapmamıştım. Sınav tercihini yapana kadar açıkçası çok bilgim yoktu ama sonrasından araştırdıkça ve de İstanbul Üniversitesi'nin en köklü ve en iyi üniversite olduğunu öğrendikçe buraya biraz daha yakınlaştım ve burayı tercih ettim. Bundaki en büyük faktör tabii ki de İstanbul ve okulumuzdaki öğretmen kadrosu oldu.
Tercih döneminde çok araştırma yaptım ve araştırmalarım sonucunda İstanbul Üniversitesi'nin çok köklü bir üniversite olduğunu, akredite bir okul olduğunu ve son derece nitelikli bir eğitim kadrosuna sahip olduğunu öğrendim. Okulun lokasyonu da tercihimde büyük bir rol oynadı.
Ben İstanbul'u çok istiyordum zaten, yani böyle Denizliliyim ve hep televizyonlarda gördüğümüz İstanbul açıkçası yani bizi biraz çekiyordu kendisine. İstanbul Üniversitesi de şundan dolayı Türkiye'nin en eski eczacılık fakültesi ve en iyi eğitim kadrosuna sahip, az önce söylediğim gibi. Bu benim burayı tercih etmemdeki en büyük etken oldu. Ayrıca arkadaşım da söylediği gibi akredite okul olmamız, birçok yurt dışı ile ilgili bağlantılarımızın olması ve de ilaç endüstrisi olarak neticede eczacıların yönelebileceği artık tek bir alan yok, birden fazla alan var. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi bizi diğer alanlara da açıkçası diğer okullara göre daha fazla yönlendiriyor ve daha fazla destek veriyor.
Derslerin hem teorik hem de pratik olarak işlenmesi, deneysel çalışmaların yapılması, öğrencilerin eczacılık alanında donanımına yardımcı olmaktadır.
Derslerimiz teorik ve pratik olmak üzere iki şekilde işleniyor.
İlk yıllarda genel olarak eczacılık temel bilimleri dersleri, daha sonraki yıllarda meslek eczacılık bilimleri dersleri alıyoruz. 5. sınıfta zorunlu stajlar, seçmeli dersler ve bitirme tezimiz var.
Teorik kısımlarında hocalarımız daha interaktif olması açısından slaytlardan yararlanıyor. Amfilerde işleniyor dersler. Genelde profesör doktorlar giriyor dersimize. Gerçekten ana bilim dallarının önde gelen isimleri. Pratik derslerimiz ise laboratuvarlarda ortalama 40 öğrencinin katılımıyla asistan hocalarımız, aynı şekilde bazı laboratuvarlarımızda yine doçent doktor, profesör doktorun katılımıyla güzel o da birçok malzemeye ulaşabildiğimiz, gerçekten etkin bir şekilde geçirdiğimiz derslerimiz oluyor, pratik derslerimizde. Bizim için çok faydalı gerçekten.
Okulumuzda 3 tane kulüp var. İUPSA, İUPSA International ve İSPE. Her üç kulüpte genel olarak alanında yetkin kişileri okulumuza davet edip eğitici seminerler veriyor. Ama ayrıca anlatacak olursam, İUPSA genel olarak ders notları, geziler ve çeşitli fakülte içi turnuvalar düzenliyor. İUPSA International uluslararası bir öğrenci birliği. Halk sağlığı projeleri, yine sempozyum ve kongreler, onun dışında yurt dışı yaz stajları ayarlıyor. İSPE'de endüstri alanında geziler ve seminerler düzenliyor.
Her birinin kendi alanında çok profesyonel çalışmaları var gerçekten. Ben de İUPSA International etkinlik koordinatörü olarak görev yapmaktayım 2 senedir. Diğer her kulübümüzün tabii ki de kendince değerli çalışmaları var. Okulumuzu ileriye taşımak için ve diğer eczacılık fakültelerine karşı okulumuzu tanıtmak için güzel çalışmalarda bulunuyoruz. Arkadaşımın da söylediği gibi gerçekten önemli isimleri okulumuza getirip arkadaşlarımızla tanıştırma fırsatı, firma gezileri düzenleyip ileride çalışma alanımızı görme fırsatı, aynı şekilde yaz stajları için de bize büyük fırsatlar ve olanaklar sağlıyorlar.
Öğrencilerine yurt dışı eğitim olanağı da sunan İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, öğrencilerini birçok açıdan geliştirmektedir.
Evet, okulumuzda yurt dışı imkanlarımız gayet fazla bir şekilde var. Özellikle devlet okulu olduğumuzdan dolayı Erasmus imkanımız var. Ayrıca İUPSA International, az önce bahsettiğimiz benim de görev aldığım kulüp, Student Exchange Program adı altında SEP diye kısalttığımız program düzenliyor. Yani bu nedir? Yurt dışındaki öğrencilerle öğrenci değişim programı yapıyoruz. Yazları özellikle çok cüzi bir miktarda ücretlerle başka ülkelere gidip staj yapabiliyoruz. Bu bize her şeyden önce Erasmus'ta, SEP'te her şeyden önce diğer ülkelerdeki eczacılık mesleğini tanımamızı, diğer ülkelerle daha iyi iletişim kurmamızı ve her şeyden önce kişisel olarak kendimizi yabancı dil, kültürel olarak geliştirmemizi sağlıyor. Çok büyük avantajlar. Özellikle SEP, İstanbul Üniversitesi'ndeki İUPSA Int'in düzenlediği bir yaz staj programı olduğu için bizim okulumuz açısından çok büyük bir avantaj.
Misyonunu ve vizyonunu köklü tarihin üstüne kurarak her türlü yeniliği takip eden bu fakülte yeni öğrencilerini beklemeye devam ediyor.
Öncelikle zor bir bölüm. Fakat gerçekten ilgileri varsa ve kendilerini geliştirmeye açıklarsa çok başarılı olunabilecek bir bölüm. Okulumuz son derece nitelikli bir kadroya sahip, eğitim kadrosuna sahip ve tam donanımlı, yenilikçi, köklü bir okul. Bu yüzden eğer eczacılık bölümünü düşünüyorlarsa okulumuzu tercih etmelerini tavsiye ederim.
Yani İstanbul bir kere her şeyden önce çok büyük, çok güzel bir şehir ve İstanbul Üniversitesi de gerek binası, gerek konumu, gerekse eğitim kadrosu olarak gerçekten Eczacılık Fakültesi'nde fark yaratmakta. İstanbul her ne kadar yaşaması zor bir şehir olsa da İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde okuyacaksınız eğer buna değer diyorum. Çünkü İstanbul özelinde değil, Türkiye genelinde en iyi fakülte biziz. En iyi eğitim kadrosuna sahip biziz. Eczacılık adına buradan mezun olduğumuzda elde edebilecek olduğumuz imkanlar, birçok iş kapısı diyeyim yani bizim açımızdan açık durumda şu an. Dekanımız, dekan yardımcılarımız hepsi bizim açımızdan en basitinden şu an için bile stajlarımız için çok fazla uğraş vermekteler. Firmalarda, hastanelerde ve eczanelerde çok rahat staj yapabiliyoruz. Az önce söylediğim gibi yurt dışı imkanlarımız da çok fazla olduğu için gelecek olan öğrenci arkadaşlarımız kesinlikle buraya geldiklerinden pişman olmayacaklar. Eczacılığı sevdikleri takdirde ilerisi için onlar için çok güzel bir gelecek bekliyor onları.
Eczacılık Fakültesini tanıttık ve bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.